Rüzgar. Kaer Morhen'in kırık duvarlarında uluyordu. Geralt kılıcını bilemek yerine sessizce oturuyordu. Ellerinde hala kan vardı ama bu kez bir canavara ait değildi. Kapıya vuran genç bir witcher çırağıydı. "Bir çocuk kayboldu," dedi. "Bu çocuk senin eski öğrencin Roderick'in oğlu." Geralt'ın bakışları dondu. Roderick yıllar önce bir ejderha avında ölmüştü. İzler kuzeydeki sis ormanına gidiyordu. Geralt hem kurt adam hem de haydut izleri buldu. Ormanın derinliklerinde üç haydut yolunu kesti. Çelik kılıç karanlıkta bir kıvılcım gibi parladı. Sert, kısa ama vahşi bir düelloydu. Geralt haydutları yere serdi ama yol daha yeni başlıyordu. İlerledikçe bir kurt adam pusudan çıktı. Pençeleri havayı yardı. Geralt gümüş kılıcıyla ilk saldırıyı savuşturdu. Sonra kükreyen yaratıkla ölümüne kapıştı. Son bir hamleyle kılıcını göğsüne sapladı. Kurt adam sisin içinde devrildi. Kılıç darbeleriyle ormanı açarken hafızasında Roderick'in kahkahası yankılandı. Belki bu çocuk geçmişten kalan tek şeydi. Mağaranın ağzı sisle kaplıydı. Kayalara çakılı kafatasları, kemiklerden yapılmış totemler. İçeriden hafif bir yanık kokusu geliyordu. Geralt kılıcını sıktı ve içeri adım attı. Karanlığın içinden kırmızı gözler belirdi. Algullar, kambur vücutlu, pençeleri taş duvarları tırmalıyordu. Geralt gümüş kılıcını kaldırdı. İlk yaratık üstüne atıldığında çelikle etin çarpıştığı yankı mağarayı doldurdu. Kısa bir çatışmadan sonra yaratıklar yere serildi. Ama mağaranın derinliklerinden daha ağır bir nefes duyuldu. Sonunda ortaya çıktı. İri, kemik zırhıyla kaplı dev bir algul. Kükremesi mağarayı yıktı. İlk darbede Geralt kılıcıyla pençeleri karşıladı. Yaratık onu mağara duvarına savurdu. Taşlar yıkılırken Geralt dizlerinin üstüne düştü. Ayağa kalktı, sol elini kaldırdı. Igni'nin ateşi mağarayı aydınlattı. Yaratık geri sendeledi. Duvarlara çarptı. Ama bitmedi. Son darbeyi Geralt indirdi. Gümüş kılıcı yaratığın göğsüne saplandı. Dev canavar kükreyerek yere devrildi. Gözlerindeki kırmızı ışık söndü.
Geralt mağaranın köşesinde yarı baygın yatan çocuğu buldu. Kanında hala zehir vardı ama gözlerinde Roderick'in bakışı. Antidot ya çocuğu kurtaracaktı ya da onu tamamen öldürecekti. Geralt hayatında ilk kez elinin titrediğini hissetti. Sonra kılıcını bıraktı. Küçük şişenin mantarını kopardı. Acı kokulu sıvıyı çocuğun dudaklarına döktü. Bir damla, sonra bir damla daha ve bekledi. Çocuk ağır ağır nefes almaya başladı. Geralt onu sırtına aldı ve gün doğarken Kaer Morhen'e döndü. Biliyordu, bu av bir canavara karşı değil, kendi yalnızlığına karşıydı. İçeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.